Bilgilerden yola çıkılarak Selanik şehrinin hangi alandaki özellikleriyle ilgili fikir edinilebilir? Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü kent olan Selanik, canlı bir ticarete ve işlek bir limana sahipti. Burası Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı niteliğindeydi. Avrupa'nın önemli merkezlerine demiryolu bağlantısı vardı. Selanik'in ulaşım imkanlarının gelişmişliği, ticaret merkezi olması ve çeşitli dini ve etnik yapıya sahip olması şehirde birden çok kültürün bir arada bulunduğu özgür bir ortamın oluşmasını sağlamıştı. Burada Selanik'in siyasi yapısıyla ilgili herhangi bir detay göremiyoruz yukarıda. Sosyalle ilgili sosyal bir detay var. Nedir burada? Birden çok kültür bir arada. Dolayısıyla sosyal yapı hakkında bilgi edinilebilir. Ekonomik diyor, evet ticaret merkezi diyor. Kültürel diyor, evet kültürler bir arada diyor. O zaman 2, 3 ve 4 numaralı ulaşabiliriz. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.